Foça Gerenköy'de Balkan ve Rumeli Derneklerinin temsilcileriyle buluşan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu sorunları tek tek dinleyerek not aldı. Başkan Kocaoğlu mahalleye bir de çok amaçlı salon müjdesi verdi.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu, Foça Gerenköy'de Rumeli dernekleriyle buluştu. Bakırçay Havzası, Balkan ve Rumeli Göçmenleri Kültürünü Yaşatma ve Dayanışma Derneği'nin konuğu olan Başkan Kocaoğlu'na İzmir Milletvekili Alaattin Yüksel, Foça Belediye Başkanı Gökhan Demirağ ve yirmi ikinci dönem İzmir Milletvekili Hakkı Ülkü de eşlik etti. Gerenköy Sosyal Tesislerinde gerçekleşen buluşmaya İzmir Merkez, Ulukent, Aliağa, Dikili, Seyrek, Menemen ve Çakmaklı'dan dernek temsilcileriyle muhtarlar ve meclis üyeleri katıldı. Dernek yöneticilerinin taleplerini tek tek dinleyen ve tam not alan Başkan Kocaoğlu, hemşehri derneklerinin önemine değinerek Anadolu coğrafyasının bir zenginliği, demokrasimize, anlayışımıza, insanları sevmemize, kentimizdeki ve ülkemizdeki barışa katkıda bulunuyor dedi. Başkan Kocaoğlu Gerenköylülere bir de çok amaçlı salon müjdesi verdi. Bugüne kadar yirmi bir tane çok amaçlı salon yaptıklarını hatırlatan Başkan Kocaoğlu, Gerenköy'de de kısa süre içinde çalışmalara başlayacaklarını ve belde halkına bir çok amaçlı salon hediye edeceklerini söyledi. İzmir Milletvekili Alaattin Yüksel de konuşmasında Gediz'de son dönemde artan kirliliğe dikkat çekerek orada yüzüp balık tutardık ama şimdi zehir akıyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin tüm Türkiye'deki farkı Yeni Foça hariç İzmir sınırları içinde arıtma yapılmayan yer kalmaması dedi ve Yeni Foça'daki yer sorunu çözülür çözülmez çalışmalara başlanacağını kaydetti. Gerenköy toplantısında bir de sürpriz vardı. Kubilay İlköğretim Okulu dördüncü sınıf öğrencisi Mısra Yen, Başkan Aziz Kocaoğlu'nun yanına gelerek İstiklal Marşı'nı okumak istediğini söyledi. Başkan Kocaoğlu çok hoşuna giden bu teklif sonrasında Mısra'yı salona takdim etti. Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı şiirin on kıtasını ezbere okuyan minik öğrenci büyük alkış aldı.
Bornova